İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Vestel TV'lerde kablolu bağlantı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar modemimizin yanında böyle bir tane sarı kablo olacak. Bunu buradaki LAN kısmı var. Bunlardan birine takacağız. Bazı modemlerde şu şekilde olabiliyor. Sayı şeklinde. Bunlardan birine bir tane kablonun ucunu takacağız. Bu şekilde. Kablonun diğer ucunu ise televizyonun arkasındaki yere oturtacağız. Bu şekilde bağlantıyı sağlayacağız.
Ardından ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan A kısmına giriyoruz. Buradan eğer televizyon arkasına kablo taktıysak kablolu erişim kısmını seçiyoruz. Bu şekilde internete otomatik olarak bağlanacaktır. Eğer kablosuz internet kullanacaksak da buradan kablosuz erişimi seçiyoruz. Kablosuz ağları tara diyoruz. Buradan bağlanacağımız interneti seçip şifresini girerek bağlanabiliriz. WPS tuşunu tara kısmına basarsak WPS'si açık olan cihazlara otomatik olarak bağlanacaktır.
Bu tuş modemden modeme değişiyor. Bazılarında şu işaret olarak geçiyor. Bazılarında da WPS olarak geçmektedir.
Wi-Fi aygıtı bulunamadı, harici Wi-Fi bulunamadı gibi uyarılar alırsanız televizyonunuzda dahili Wi-Fi yoktur. USB olarak satılan Wi-Fi'lar var. Bunları televizyonun arkasına takarak Wi-Fi'yi televizyona bağlayabilirsiniz.